Geçelim bir diğer hissemize, T R G Y O bakalım efendim. T R G Y O. Evet, sohbetimizi yarın inşallah gün içindeki yayında yapmış oluruz. Burada zaman dar olduğu için sohbet edemiyoruz sizlerle. Aslında ben seviyorum arkadaşlarımla sohbet etmeyi. Ama hem akşam vakti olması böyle vakit de çabuk geçiyor. Özellikle kış akşamlarında. Hem de çok e, haliyle siz hisse bekliyorsunuz. Bu nedenle boşuna gevezelik yapmayayım. Efendim hissenin fiyatı şu anda dört elli sekiz. Ee, yılbaşından bu yana yüzde on altı seksen dört prim yapmış. Ee, fena değil. Aralık ayı bugün kaçıncı gün? yedinci günü geçtik ve yüzde yirmiye yakın primi var T R G Y O. Evet. on milyonluk bir para girişi var. Bankof toplamış on milyon lot civarında arkadaşlar. İş yatırım, tacirler. Bakın check-up'ı görüyor musunuz? Ne kadar önemli. Yani topluyor, para girişi var, toplamalar var ve hisse zaten prim yapmış. E, hala prim yapmaya devam edecek mi? Şimdi onu da grafikten bakacağız. E, iş yatırım, tacirler, Q N B, OYAK şeklinde devam ediyor bu bölge. Arkadaşlar e, burada bir prim kapitali gördük ama çok önemli gözükmüyor. üç doksan dokuzdan vermiş arkadaşlar. Ama biliyorsunuz bazen bunlar iş yatırımla karşılıklı çalışıyorlar e, birbirleriyle diyelim. Ama biz check-up'ını beğendik. Fena değil. Yani Ekim'de yüzde on iki, Kasım'da yüzde bir, Aralık'ta yüzde yirmiye yakın primi var. E, P D'si sıfır elli iki, F K'sı beş altmış dokuz arkadaşlar. Halka açıklığı yüzde yirmi bir nokta on bir. Son çeyrek bilançosunda karı altmış yedi milyon civarında diyelim. Evet, T R G Y O bizde kayıtlı grafiği vardı zaten. Şurada dört otuz dört bölgesinde bir direnç varmış ve e, dün itibariyle bu direncin üzerine atmış. Artık tarihi zirvelerine yakınız. Yakınız. Biliyorsunuz T R G Y O'yu takip eden arkadaşlar çok iyi bilirler. Check up yayınlarında da var. üç otuz üç, üç otuz dört bölgesinde arkadaşlar bu bölgelerde bir destek e, olduğunu zaten çizmiştik. Önceden kayıtlı grafiğimizde vardı. E, bunu da burada görmüş olduk. Bundan sonra da bir atak yaptı. Önce üç doksan beşlere ardından da dört otuz dördün üzerine hızlı atmış oldu. Peki bundan sonra ne yapacağız? Şimdi geçmiş geçmiş artık, güzel. Yani yeni e, alımlarda ne yapmak gerekiyor veya elinde olan arkadaşlar ne yapsınlar? Yeni alımlar için arkadaşlar dört otuz dört destekli takip edilebilir. Yani aldığınız hisseyi kademeli alım stratejisiyle almalı e, ve dört otuz dört ile o şekilde takip etmelisiniz. Yani destekli takip etmelisiniz e, diyelim. E, elinde olan arkadaşlar da yine dört otuz dördün altına gelmedikçe pozisyonda kalmalarını, karlarını maksimize etmeleri gerektiği kanaatini taşıyorum arkadaşlar. Evet, yani bu dört otuz dört artık bizim için T R G Y'de önemli bir nokta olduğunu değerlendiriyorum. Evet, T R G Y O ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.